Gel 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 gel. Gel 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 gel. Boşa al. İsme falan gerek yok. Fren testi. Çalışır çalışır. Tabii çalışır. Yavaş yavaş ilerle. Bak buradan da gör zaten. Yavaş yavaş yüklen. Gel. Doğru gel, doğru, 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 doğru. Düz, düz, gel, gel, gel. Aferin. Tamam. Şimdi el frenini yapacağız. El freni çeksin. El freni çekiyorsunuz. Aniden değil. Yavaş yavaş. Tamam. Gel, gel, gel. Topla gel, topla gel. Tamam, doğru, doğru, gel, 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 gel. Tamam.
İ M K B Mesleki Anadolu Lisesi Müdürü Taner Yıldırım. Şimdi ilk e, yaptığımız çalışmalar ilk önce e, gerekli olan araç gereçleri temin ettik. Daha sonra bu araç gereçleriyle birlikte e, altyapısını oluşturarak e, tescil belgesi, özellikle tescil belgesi aldık. Özellikle bu tescil belgesi ve e, ilk defa bir e, meslek liselerde ilk defa gerçekleşen bir olay. Bununla birlikte hem e, okulumuza, öğrencilerimiz ve öğretmenlerimize sağlayacak katkıyla birlikte emisyon ölçümleri ve fren testleri yapacağız.
Cevat Şenyüz, İ M K B Meslek Teknik Anadolu Lisesi Motorlu Araçlar Teknolojisi Alan Şefiyim. E, alanımızda Türkiye'de bir ilki gerçekleştirdik. T S on üç bin yüz altmış sekiz e, belgesini aldık. Bu belge üç bin beş yüz kilograma kadar M bir N bir kategorisinde tüm araçların bakım ve onarımlarını yapabilecek yeterlilikte olduğumuzu kanıtlamaktadır. Aynı anda yine T S on üç bin iki yüz otuz bir sayılı belgeyi de aldık. Bu da tüm araçların benzinli, dizel, benzinli ve L P G'li tüm araçların egzoz emisyonunu ölçümünü yapabilecek kriterlere sahip olduğumuzu belgeledi T S E tarafından ve bu Türkiye'de bir ilk motorlu araçlar teknolojisi alanı olarak bizler başardık. E, tabii şimdi biz bunu yetkili olmaya uğraşıyoruz. Çevre Bakanlığı işlemlerimiz var. Aldığımız bu belgeleri Çevre Bakanlığı'na müracaat ediyoruz. Bu haftalarda bu gerçekleşecek. Bu süreç sonucunda biz yetkili Çevre Bakanlığı'nın bir egzoz emisyon istasyonu olma yolunda büyük bir yol aldık.